Yok. Sadece bu değil. Burada söylemeye çalıştığım şu. Niye yurt dışında veya yurt içinde bir denetim firmasına havale edersiniz dedim. Çünkü işletmeler yükümlülüklerini tam olarak yerine getirip getiremediğini tabii ki Kültür ve Turizm Bakanlığımız kontrol ediyordur. Ama yeterli mi? Değil. Dolayısıyla böyle bir yeterliliği başka bir firmaya ihale edildiği takdirde daha kolaylıkla işletmelerden alınabileceğine eminim. Yani işletmeler bu sefer kendilerine daha çok ciddi çeki düzen verecekler.
Hı hı.
Yalnız yanlış anlamayın, bu Ege Akdeniz için sadece değil, Antalya için de, Trabzon için de, Diyarbakır için de, Ağrı için de, Kars için de geçerli. Netice itibariyle bu standartizasyon her yer için geçerli olsun. Ama hepsi ayrıştırılsın. Buraya ayrı bir standart konulsun, oraya ayrı bir standart.
Herkesin hakkı olan elbette
Ha burada ne çıkacak ortaya? Standarda tutturamayan, fiziksel koşulları buna müsait olmayan işletmeler ne olacak? O yıldızlama sistemi içerisinde elenmiş olacaklar. Bunun elenmiş olmasının getirisi ne olur? İşte arz ve talep dengesi diyoruz ya, arz ve talep dengesini, yani yolcuyla ilgili dengeyi sağlamış olacaksınız. Dolayısıyla sezonunuz dediğiniz, sezon dediğiniz tanımlamanızı sene olarak daha kolaylıkla yapabilirsiniz.
yapacaksın.
Bunun haricinde tanıtım zafiyetleri yaşamazsınız. Yine bunun haricinde mevcut durumda, yani özellikle bu sene için yaklaşık 2006 yılına gerilemiş bir fiyat standardı var şu anda. Yani 2009'da 2006 fiyatlarına geriledi sektör. O kadar ciddi bir kayıp yaşıyor. Yani 2008'i belki değerli sektör temsilcilerinin bazıları çıkıp biz 2008 rakamlarını yakalayacağız, hatta 2-3 puan geçebiliriz ama 2-3 milyar dolar gelir kaybımız oluyor demek kadar herhalde yani basit bir cümleyi ben kurmazdım şahsen söyleyeyim.
Hı hı.
Yani bunu kuran arkadaşlara da diyecek bir şey bulamıyorum.
Evet.
Yani bu cümle kurulacak bir cümle değil yani. Zaten bu sektörün bütün kazancı 900 milyon dolar. Yani biz PAX getirmek için mi savaş veriyor? Kişiler gelsin o zaman bedava insan getireceksek uçak bileti karşılığı zaten bir sürü insan geliyor yani. Türkiye'ye gelen birçok insan var ücretsiz tatil yapan.
Öyle mi?
Evet, ya illaki vardır yani, benim misafirim vardır, sizin misafiriniz vardır.
Hı.
Netice itibariyle ne anlamı oldu bu işi yapmamızın? Biz bu işi ticari olarak yapıyoruz. Yani aynı sayıya, kişi sayısını yakalamış olmak sektörün çarklarını çevirmeye yetiyor mu? Yetmiyor. Sonuçta belli bir maliyetle dönüyorsunuz. Rakamlar, matematiksel rakamlar.
Tabii.
Basit dediğimiz 4 işlem. Çarpıyorsunuz, topluyorsunuz. O rakamlara göre bütçeler yapıyorsunuz. O yaptığınız bütçeleri tutturuyorsunuz veya tutturamıyorsunuz ama işin sonunda kar veya zarar var.
Şimdi siz turizmi yönetenler olarak dertlerinizi, sıkıntılarınızı nerelere ulaştırıyorsunuz?
Evet.
Bir yetkili bir merci var mı sizi dinleyen, çözüm üretmeye çalışan, bağlı olduğunuz bir yer var mı?
Tabii ki şimdi ben şahsen kendi adıma konuşmayayım. İlla ki otellerin ve seyahat ajantalarının bağlı olduğu birlikler var.
Hı hı.
Otelciler Birliği, Akdeniz Otelciler Birliği.
Ya onlar Turizm Bakanı'na ulaştırabiliyorlar mı sıkıntıları?
Tabii ki onlar da illaki bizim bu bahsettiğimiz şeyleri belki çıkıp bizim gibi buralarda söylemiyorlar ama gidip illaki iletiyorlardır. Yani vardır illaki bunlar. Fakat tabii ne kadar iletildiğini konusunda biz bilgi sahibi değiliz. Ama illaki iletiyorlardır. Bunu sadece televizyonda söylemiş olmakla değil, bakana iletmiş olmakla değil.
Çözülüyor mu peki yani? Çözülüyor mu ki oradan anlarsınız iletilmediğini?
Vallahi işte bir şezlong yasası vardı biliyorsunuz, uzun yıllardır turizmcileri uğraştıran. Yani en sonunda işte seçim öncesinde sayın milletvekillerimizin de desteğiyle meclisten geçti. İşte biraz rahattık bu sene yani kimse hapis cezası falan almadı. Şimdi <laughs> öyle bir şeyler yaşadık yani.
Öyle olaylar da yaşandı diyorsunuz.
Yani oluyor.
Onu biraz hatırlatır mısınız izleyicilerimize?
Destek alıyoruz biraz.
Nasıl oluyordu yani şezlong'dan dolayı?
Şimdi bu şezlong yasası biliyorsunuz sahiller devletimizin denetiminde Çevre Koruma Kurulu Başkanlığı'na tahsis edilmiş durumda. 100 metreye kadar yapılaşma yasağı var. Yani içeriye doğru 100 metre şeklinde. Ve biz sahillere, oteller olarak belirli bir kira bedeli ödüyoruz devletimize.
Evet, evet.
Şimdi aynı zamanda bu sahilden halkın da yararlanması, kamu yararı olduğu gerekçesiyle kanunda böyle bir madde var. Fakat bu arada biz bir de bu güvenliği sağlamakla mükellefiz.
Hmm.
İşte sahilde şezlong ücreti ödenmediği zaman, yani bu ihale bedeli falan alınan ihale ödenmemiş olduğu zaman işte niye şezlong koydunuz diye yasal işlem yapıldı geçmişte. Bununla ilgili ciddi sıkıntılar yaşandı. Sağ olsun değerli birlik üyelerimizin de girişimleriyle seçimden önce, özellikle belediye seçimlerinden önce Sayın Turizm Bakanımız da desteğiyle diye tahmin ediyorum, milletvekillerimizin de oylarıyla lehimize oldu.
Hmm.
En azından bu konuyla ilgili bir yargılanma veya hapis cezası gibi bir suçlamayla karşı karşıya değil şu anda otel işletmeleri. Böyle bir durum var. Tabii onun detayı çok fazla. Onunla ilgili başka bir programda size yazılı olarak birçok şey verebiliriz.
Ha.
Bir de şu sıralarda biliyorsunuz KDV iadesi var.
Ha.
İhracatçı sayılıyor turizmciler. O da farklı bir şey işte yani.
Evet, evet.
Bazen bir şeyler oluyor.
Orada nedir olay?
Orada 1 milyon doları aşan turizm işletmeleri, işletme belgeli turizm işletmelerine devletimiz katma değer vergisi iadesi, ihracatçılarda da kullanılan bir sistem bu yıllardır ihracat teşvik etmek amacıyla.
Hı hı.
İhracat yaptığınız zaman katma değer vergisi iadesi, yani KDV muafiyeti gibi bir şey bize de tanındı. Fakat 1984 yılında zaten bu kanun çıktığında kanunun içeriğinde madde olarak var iken şu ana kadar bunun kullanılması, turizmciler tarafından kullanılması uygun görülmemişti. İlk defa bu sene işte Ağustos ayında sezon sonu Olması itibariyle bize de böyle bir destek sağladılar.
Böyle bir
Şimdi bu desteğin ne getirip ne götüreceğini önümüzdeki yıllarda göreceğiz.
zaman gösterecek.
Zaman gösterecek. Tabii bütün işletmeleri kapsama şansı yok. Türkiye'de binlerce tesis var. Butik tesisler var. Genelde büyük yatak kapasitesine sahip olan işletmeler için biraz daha avantajlı. Ama inşallah iyi olur diyelim. Yani en azından devletimiz düşünmüş, destek vermiş, öyle diyoruz.
Evet. Peki şimdi uzun yıllardır zannediyorum turizm işinin içindesiniz.
Evet, 11-12 senedir turizmde görev yapıyoruz.
Peki turizmin önündeki şu anda gördüğünüz en önemli engeller neler? Nelerden rahatsızsınız? Nelerin düzeltilmesini istiyorsunuz?
Şimdi bir şeyleri düzeltmek çok zor. Yani insanlar milyonlarca yıldır veya binlerce yıldır insanoğlu yaşam sürüyor. Her şeyi düzeltebildiler mi? Hayır. Bence sadece doğayı düzeltti insanoğlu. Başka bir şey düzeltemedik yani.
Yani <laughs> evet.
Onun için düzeltme demeyelim.
Doğayı da kendine uydurdu yani daha çok.
<coughs> Düzeltme demeyelim de yani nelerin doğru olması, sürdürülebilir bir turizm açısından, ekonomi açısından.
Ama bir de şöyle bir şey var, yürümeyen bir şey vardır. Yani bu anlamda mutlaka müdahale edilmesi gerekiyordur.
Şimdi mesela yani artık sahil bölgelerinde daha fazla otel yapımına müsaade edilmemesi gerekiyor.
Müsaade etmemek lazım. Bu önemli bir nokta mesela.
Bu yani çünkü bu bir kota olması gerekiyor.
Çünkü adım başı otel.
Yani bunun bir kotası olması lazım. Yani İspanya'daki 5 yıldızlı otel sayısından fazla Antalya'da 5 yıldızlı otel var ise burada bir sıkıntı var. Yani sonuçta İspanya dünya turizm lideri. Biz turizm liderleri arasında sayılıyoruz.
Tabii.
Lideri değiliz. O zaman burada bir sıkıntı var. Yani bunu bir tanımlamak gerekiyor. Onun için biraz önce bahsettiğim bir tesis standartizasyonu, yıldızlama kategorizasyonu yapılması gerekiyor. Yani bunu da gerekirse dışarıdan alınacak denetimle yapılması gerekiyor. Çünkü bu bizim işimizi daha da kolaylaştıracak. Yani bir bina fiziki olarak, apartman olarak yapılmış bir binayı apart otele dönüştürerek otelcilik yapıyor olmak bence doğru bir şey değil. Doğru bir şey mi sizce?
Evet, evet değil tabii ki.
Yani bu doğru bir şey değil. Çünkü bir otelin fiziki ruhu olması lazım. Yani ne bileyim bir estetiği olması lazım. Yani bugün baktığınız zaman yolun kenarından giderken bakıyorsunuz işte sol tarafta tamamen yola sıfır cephe otel. Yani 10 metre falan bir mesafe var balkonla yol arasında. Bunun adına biz otel diyoruz.
Ama işte burada da izin verilmemesi tabii gerekiyor.
Ve insanlar burada işte tabii yani şimdi ama bakın bu işte neyle olması gerekiyor?
Yani bunun bir kıstası olması lazım.
Bugün Amerika'ya gittiğiniz zaman veya Avrupa'ya gittiğiniz zaman bir şehirde yapılacak olan işle ilgili olarak ticari işlemlerle veya yatırımlarla ilgili olarak bir kota vardır. Kotası vardır her şeyin. Yani bugün İstanbul neyin sıkıntısını çekiyor?
Elbette.
Her yer bina. Nefes alamıyor. Veya Ankara aynı şekilde. Niçin? Çünkü bir kota yok. Yani kota olmaz zaman herkes işte ben müteahhitim diyor. <laughs> Kalkıyor adam bina yapıyor. Ne oluyor? Dışarıdan gelen göç daha fazla artıyor.
Evet.
Yani bu neyi yok ediyorsunuz? Doğanın da nefes alması gerekiyor.
Tabii, tabii, tabii.
Yani üzerini zifle kapladığınız yollar,
Bir de turizm bölgesinin yeşilini öldürdükten sonra bir esprisi kalmaz ki bunun.
hiçbir şey yok zaten. Şimdi baktığınız zaman, şimdi geçmiş yıllarda Alanya'da görev yaptım ben genel müdür olarak.
Yani öyle değil mi? Hı hı.
Gazi Paşalı bir arkadaşımızın kendi beyanı. İşte 10-12 yaşında biz çocukken Hüseyin Bey dedi bana. Gazi Paşa'ya giderken işte İncekum'dan başlayarak Alanya'ya kadar bir tünel, ağaçtan tünel bir yoldan giderdik. Yani kesinlikle güneşi göremezdik. Ağaçlar bu şekilde bir tünel yapmıştı. Şimdi o yolların hiçbirisi yok.
Hı hı.
Hiçbir şey yok. Şimdi sadece düz yollar var.
O zaman
İşte üzerine Antalya, Alanya karayolu, duble yol vesaire. Vesaire vesaire. Yani sadece onunla kalmıyorsunuz. İşte yapsat bir anda hızlanıyor.
hı hı.
Bir bakıyorsunuz her taraf bina olmuş. O duruyor, başka bir şey başlıyor. Başka bir moda çıkıyor. O olmuş. Yani aynı şekilde bu turizm bölgelerinde çarpık yapılaşma şehirlerin de özelliğini kaybetmesine sebebiyet veriyor. Yani illa her ev denizi görmek zorunda değil. Öyle bir kaide de yok. Öyle bir, yani bu ayet-i kerime falan da değil, değil mi?
Elbette.
Yani bunu en azından belediye başkanlarının çok iyi düşünmesi lazım. Tabii burada oy kaygısı, siyaset, politika, bunların hepsi bu işin içerisinde etken.
Ama tabii siyaset vesaire.
Ama illaki bir kota olması gerekiyor. Yani illa bir kota olmak zorunda. Yani turizmi çeşitlendirecekseniz turizm Türkiye'de 5 tane 10 tane ille çeşitlenmez. Türkiye'de 81 tane il var. Buna altyapısı uygun olan birçok il var. Mesela biraz önce Mardin'den bahsettiniz. Büyük oteller yapılmış dediniz. Ama oranın kapasitesi onu kaldırabilecek durumda. Çünkü şehrin farklı bir havası var. Onu algılayabiliyor, karşılayabiliyor ve fiyatlar açısından baktığınız zaman da ciddi kar marjlarıyla iş yapıyorlar.
Ve çok ziyaretçi geliyor turist.
Ama bugün Ege'de, Akdeniz'de öyle bir şey yok.
Öyle.
Bunu devamlı konuşuyoruz.
Fiyatlara ne diyorsunuz? Standartların altında mıyız yoksa olması gerektiği mi?
Evet, standartların altında kaldık bu sene maalesef. Geçmiş yıllarda yakalamış olduğumuz artık krizin etkisi diyebilirsiniz.
Krizin etkisi diyorsunuz.
Bakın her şey diyebilirsiniz. Buna domuz gribi yüzünden oldu diyebilirsiniz.
Her şey denilebilir.
Ekonomik kriz diyebilirsiniz.
Doğru söylüyorsunuz. Ama bu tip şeyler her zaman Türkiye'nin başında zaten var.
Yolculuğun, bakın ya şunu da düşünebilirsiniz.
Yani bu yeni bir şey değil ki domuz gribi vesaire. Ondan önce de terör var diyorlardı yani.
Şöyle de bakabilirsiniz. Bakın. Şimdi siz her sene Antalya'ya tatile gitmek ister misiniz? Kendinizi turist yerine koyun. İstemezsiniz. Farklı bir yerlere de gitmek istersiniz. Çünkü baktığınız zaman broşüre işte bir tarafta Mısır var, bir tarafta Tunus var, bir tarafta Türkiye var, İspanya var, Yunanistan var, başka yerler de var. Ve baktığınız zaman fiyatlara sizinle hemen hemen aynı fiyatlarda, aynı hizmeti alabilecek olduğunuz yerler var. Şimdi dolayısıyla bunlara da gitmek insanı cezbetmez mi? Farklı yerleri görmek, farklı şehirleri görmek cezbeder. Dolayısıyla bunların hepsini üste koyduğunuz zaman bunun da etkisi olabilir. Veya Türkiye'nin aleyhine yapılan kötü reklamın da etkisi olabilir.
Ki bu özellikle yapılıyor.
Ki çünkü şöyle bir şey var. Bizim basınımızda, ulusal basında çıkan bazı haberler uzun dönemli olarak devamlı hatırlatma Babında yurt dışında bizim marketimiz olan, yani bizim pazarımız olan, bizim turist getirdiğimiz ülkelerde devamlı altyazı, haber, internet portallarında geçiyor. Tabii bunların da etkisi var. Ama en büyük etken tabii ki illaki ekonomik kriz dalgasının getirdiği bir korku, insanların ekonomik açıdan kendilerine güvenmemeleri, önlerini görememeleri. Tabii bu 2009'u hadi öyle veya böyle bir şekilde bitiriyoruz. Yani sene olarak da bitiyor, sezon olarak da bitiyor. En büyük sıkıntıyı tahmin ediyorum sektörler açısından yine turizm sektörü, hizmet sektörü olduğu için 2010'da yaşamaya devam edeceğiz. Yani 2010 için şu anda hiçbir şey yapmadık. Daha henüz yapmadık. Yani ne olacağını da çok fazla bilmiyoruz. Tabii algılamalarımız var, öngörülerimiz var, hazırlıklarımız var. Ama tabii bunu sonuçta buna karar verecek olan, tatile gelecek olan insanlar. Yani bizim yapmış olduğumuz birçok şeyin kararı, en son karar, son kararınız diye sorduğunuz zaman tatili tercih edecek olan insanlar. Biz değiliz. Biz sadece bunun hazırlığını yapıyoruz.
Hı hı.
Son kararı kişinin değişebilir. O an için şeye de gidebilir yani. Başka bir ülkeye de gidebilir. Evimde tatil yapayım diyebilir. Kültürel olarak ülkeler kendi iç ekonomilerini desteklemek babında iç pazar hareketliliğini ciddi şekilde destekliyorlar. Buna Rusya ve Almanya özellikle Türkiye'nin büyük destinasyon olarak yolcu aldığı ülkeler olarak baktığınız zaman bunlar hepsi bir etken. Önümüzdeki yılın getireceği ve götüreceği şu anda belirsizliğini koruyor. Fakat bu sene fiyatlar açısından yani gerek iç pazarda gerek dış pazarda 2006 yılına kadar geriledik. Hatta 2005'lere gerileyen birçok işletme var. Çünkü fiyatlar dengesiz.
Evet, evet. Genelde bunu duyuyoruz.
Yani çok oynak. Hani borsa iniyor çıkıyor. Bizde de öyle. Bir bakıyorsunuz çıkıyor, bir bakıyorsunuz iniyor. Bu sene yapılmış olan kontratlar biraz şey oldu. Kırtasiye. Bizim adımıza.
Aslında nabzı en iyi tabii siz tutuyorsunuz. Yani şimdi yabancı turist açısından bakıldığı zaman bir gelen bir daha geliyorsa memnun kalmış diye anlıyoruz. Öyle değil mi?
Şimdi o çok basit bir algılama. Bence fiyata bakılıyor yoğunlukta.
Bakıyor.
Bu sene biraz ve 2008 değil de 2009 yılında biz biraz low cost dediğimiz, yani düşük maliyetli destinasyon konumuna düştük Türkiye olarak. Yani tercihte düşük kalitede, düşük maliyetli yolcu tercihi. Çünkü tercih eden o yolcu. Tabii illaki çok iyi kaliteli insanlar da geldi, gelmiyor mu? Ama yekünde baktığınız zaman yoğunlukta %70'lerde, %80'lerde bu rakam türü yolcu ve fiyat standardı da tabii düşük kaliteli yolcunun düşük kaliteli otel, düşük kaliteli hizmet, <laughs> düşük, hep düşük, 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 düşük. Bu şekilde bir sezon bitirdik diyebiliriz. Ama bunu tabii kurtarmak için elimizden gelen illaki tanıtım amaçlı olarak kışın önümüzde uzun bir dönem var. Çok ciddi bir çalışma yapacağız. Ama tabii ne kadar kurtarırız, ne kadar toparlarız onu şu anda kimse söylemiyor. En azından son Avrupa'nın en büyük tur operatörlerinden bir tanesinin vermiş olduğu briefing diyelim. Ağustos ayının başında, Temmuz ayının sonunda. Son cümle, unutulmasın ki biz 25 milyon turist taşıyoruz.
Hı hı.
Fiyatlarınızı oynatmayın, olduğunuz yerde sabit bırakın benzeri bir cümleyle kapanmıştı konferans. Yani burada yani fiyatlarınızı yükseltirseniz bu 25 milyon turistin içerisinde alacak olduğunuz pasta düşüş yaşarsınız demek istiyor. Dolayısıyla ekonomik krizin verdiği etki, yolcunun bakışı ve tercihi, ana pazarlarımızda mesela Mısır'ı destekleyen tur operatörleri yine Türk menşeli tur operatörleridir. Pazar olarak da Rusya'yı çok iyi satan, iyi tur operatörü olan Türk firmaları bugün şu anda uçaklarını Mısır'a çevirmiş durumdalar ve uçaklar Mısır uçuyor yoğunlukta. Tabii ki Türkiye'de uçuyor fakat azaltılmış olarak uçuyor. O bizim için ayrı bir rekabet. Türkiye için ayrı, kendi kendimizle rekabet ediyoruz. Kendi tur operatörümüz, kendi otelimiz, birbirimizi rekabet ederek kim ne kadar geçer?
Hı.
Yani bu başka bir şey yok. Yani netice itibariyle bir gerileme var. İç pazardan da ciddi yolcu akışında gerileme var. Dış pazardan da var. Tabii fiyatlarda da gerileme mevcut.
Ama ülkemizde iyi turizmciler yetişiyor diye düşünüyorum ben.
Şimdi turizmcinin yetişmiş olması çok fazla bir şey ifade etmiyor.
Yani
Biraz önce bahsettim.
bu ama yansımıyor mu?
Son kararınız. Son kararı biz vermiyoruz. Son kararı yolcu veriyor veya tercih edecek olan kişi veriyor.
Ya bu tercihe yansıyor ama.
Tabii ki ama bu kararı etkileyen illaki otel işletmeleri, seyahat acentası işletmeleridir. Yani netice itibariyle siz bir önceki dönemde çok iyi bir hizmet vermiş iseniz ve yolcu bundan memnun kalmış ise, yani şunu da biliyoruz, 12-13 senedir aynı tesiste tatile gelen insanlar var.
En önemli şeyi soracağım.
Yani bu da var yani.
Tüketici kandırılıyor mu? Net bir soru.
Şimdi tüketici,
Yani tüketici elinizdeki işte oteli veya bulunduğu tesisinizi pazarlamak adına yanıltılıyor mu?
şimdi bu yanıltma otel tarafından kesinlikle olamaz. Bunu size kesin %100 olarak söyleyebilirim.
Çünkü böyle şeyler de duyuyoruz.
Yani %1 olarak söylemiyorum.
Hani gittik orayı beğenmedik, sonra vazgeçtik falan.
Hayır, şu var, şu var, şu var. Yani şu yolcuda buna rastlıyorsunuz tabii ama onu tercih ettiği için onun da tabii bir cezai müeyyidesi var. Dolayısıyla öyle ben çıktım gidiyorum demekle olmuyor. Yani o cezai müeyyideyi illaki otel işletmeleri seyahat acentası kanalıyla uygulayacaktır. Fakat şimdi burada seyahat ajantalarına verilmiş olan bilgilerde, eğer otel tarafından verilmiş olan bilgilerde bir yanlışlık var ise ve seyahat acentası otelden almış olduğu bilgiyi birebir müşteriye yansıtıyor ise burada hata otele aittir. Fakat eğer ki otel kendi tanımlamalarını, işte her şey dahilin süresini, ne verildiğini, ne verilmediğini, odaların metrekaresini, hizmet standardını, her şeyini tam olarak yazılı olarak altına da imza atmış bir şekilde resmi evraklandırarak seyahat acentasına verdikten sonra seyahat acentası bu bilgilerde bir değişiklik yapıp O oteli satmak adına veya daha iyi pazarlamak adına bir şey yapıyorsa orada tabii yanlış ve yanıltıcı bir işlem var.
Sağlıklı bilgi.
Dolayısıyla bunun müeyyidesi de cezai şart olarak bahsettiğim müeyyidesi direkt seyahat ajantasına yolcu tarafından tüketici mahkemeleri nezdinde, tüketici hakem heyeti nezdinde.
O da oldukça yorucu, uzun bir süreç yani.
Yani TÜRSAB üzerinden Kütahya çizelgesi dediğimiz bizim meşhur Almanların Frankfurt tabelası var. Yazıp çizip gönderiyorlar. Hiç sorgu sual yok zaten çok fazla. Yani Almanya'daki tur operatörleri öyle yapıyor yani. Eğer vermiş olduğunuz bilgilendirmenin dışında bir işlem olmuşsa direkt yani hiç o konuda sorgu sual yapmıyor kimse.
Bu anlamda tam anlamıyla aslında
Yani tüketici hakem heyeti de bir aylık bir sürede cevap alıyorsunuz. Turizm Bakanlığı ile ilgili 3 aylık bir süre içerisinde eğer bir yanlış bilgilendirme varsa ve ciddi bir şekilde tüketici bu konuda zarar görmüşse o tüketicinin ücreti tabii ki geriye iade ediliyor. Bu şekilde bir sistem devam ediyor tüketici şikayetlerinde ama kesinlikle yanıltma otel tarafından çok fazla olmaz.
olmaz.
O seyahat acentası tarafından tabii pazarlamak babında.
Ama tur operatörleri.
Çünkü sonuçta onlar sizi pazarlıyorlar. Yanlışlıklar yapıyor olabilirler. Eksikler yapıyor olabilirler.
O sistem iyi işliyor mu Türkiye'de? Turlarla oteller arasındaki o koordine nasıl?
Ya koordinasyonsuz zaten bu işin olma şansı yok.
O konuda bir sıkıntı var mı?
İlla ki bir koordinasyon olacak. Çok fazla bir sıkıntı olduğunu görmüyorum. Yani illaki bir koordinasyon oluyor da yani sonuç.
Ama mutlaka bir faydaları ciddi anlamda hani turizmin canlanmasına etkisi büyük değil mi?
Şimdi tabii seyahat acentaları olmazsa zaten otellerin kendilerini tamamlama şansları yok.
Seyahat acentelerinin.
Çünkü niçin?
Aynen öyle.
Yolcuyu üreten, yani bizim için ürünü üreten seyahat acentası. Ürün, bizde ürün yolcu. Turizmde ürünümüz bizim yolcu. Yani sonra otele geldikten sonra bizim ürünümüz yiyecek, içecek, temizlik, eğlence, deniz, kum ve güneş.
Hı hı. Hı hı.
Ama gelene kadar seyahat acentasının kullandığı ürün biz ürün olarak satışa çıkıyoruz. Sonuçta onlar da bize ürün olarak yolcu sağlıyorlar.
Bir de onların da size güvenmesi gerekir. Sizin de onlara aslında.
Tabii herkesin birbirine karşılıklı güven içerisinde devam ediyor.
Tabii.
Tabii ama seyahat ajantalarında şöyle bir eksiklik var. Biraz otelleri yanıltıyorlar. Özellikle ödemeler konusunda çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor sektörümüzde.
İşte bu önemli. Tüketici kime yapıyor ödemesini?
<coughs> Eğer tur paketi veya tatili seyahat acentası üzerinden tercih etmişse tabii ki seyahat acentasına yapacak.
Hı hı. Etmişse
Sonuç olarak oradan belirli süreler içerisinde, vadeler içerisinde bu otele aktarılacaktır.
onlar size ödeyecek.
Bu şekilde bir sistem devam eder. Tabii direkt olarak kendisi rezervasyon yapmışsa otelde resepsiyona veya otelin banka hesabına yatırarak bu şekilde de bir hizmet alımını gerçekleştirebiliyor. Fakat seyahat ajantalarının hizmet alımı bitmiş olmasına rağmen yurt dışı veya yurt içi çok fazla bir fark kalmadı artık. Devamlı ödeyecek oldukları yolcu tutarlarını ötelemeye çalışmaları tabii ki otel işletmelerinde ciddi handikaplara, ödemelerinde zorluklara yol açıyor. Veya Bir kişi tatil satın aldığında aynı seyahat acentasının vadesi geçmiş bir borcu var ise otele, otel bu yolcuyu alıp almama hakkına sahip. Yani almıyorum da diyebilir. Almadığı zaman burada bu yolcu sıkıntı çekiyor. Biraz önce bahsettiğiniz yanlış bilgilendirme dediniz. Tabii bu tür şeyler de yaşanıyor bizim sektörümüzde.
Evet. Sayın Hüseyin Hakkı Kahveci, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Programımızın sonuna geldik. Güzel bir program oldu.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Tekrar bir araya geleceğiz ilerleyen günlerde.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Eco Time'da bir programın daha sonuna geldik. Bugün Cuma, haftanın son iş günü, pazartesi günü yine aynı saatte karşınızda olmayı diliyoruz. İyi hafta sonları.